Coinkolik'ten herkese selamlar. Bugün günlerden bir Eylül Perşembe, ayın ilk gününde gündeme baktığımızda A B D'nin dijital dolar için Ripple'la işbirliği yapacağını görüyoruz. Bugün sizlerle birlikte A B D'nin dijital dolar için Ripple işbirliği kararını inceleyeceğiz. Fakat videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. A B D merkezli proje The Digital Dollar Project, A B D Merkez Bankası dijital para birimini daha detaylı incelemek ve teknik bir sanal program başlatmak için Ripple'la birlikte çalışacağını açıkladı. The Digital Dollar Project ve Ripple'ın katılacağı Technical Sandbox isimli yeni girişimin ilk maddesi ise sınır ötesi ödemeler olarak belirlendi. Çalışmaların Ekim ayında başlayacağı da aktarılan bilgiler arasında. Technical Sandbox adı verilen program toplamda iki aşamadan oluşacak. Bu aşamalardan ilki eğitim aşaması olacak. Diğeri ise pilot aşama olarak belirlendi. Çalışmalar başladıktan sonra kaydedilen aşamalar daha sonra ilerleyen süreçlerde de özel ve kamu sektörü paydaşlarıyla paylaşılacak. Açıklamada bunlara da yer verilmiş. Şimdi Ripple'ın dijital dolar programına katılacak olması Ripple için olumlu bir gelişme, fakat Ripple ve S E C arasında uzunca bir süredir devam eden dava henüz sonuçlanmamışken dijital dolar için Ripple'ın tercih edilmesi biraz kafaları karıştırdı açıkçası. Peki S E C davasına rağmen neden dijital dolar projesinde Ripple'la işbirliği yapılıyor? Ripple'ın bu projeye seçilmiş olmasının en büyük sebeplerinden biri olarak kesinlikle ve kesinlikle şirketin uzmanlık alanı olan sınır ötesi operasyonları gösterebiliriz. Dijital Dolar projesinin başında bulunan Digital Dollar Project kurumunun devletle birebir bağlantılı olmaması da aslında Ripple'ın neden seçildiği konusundaki kafa karışıklığını ufak da olsa ortadan kaldırıyor diyebiliriz. Peki S E C ve, e, Ripple davası ne durumda? S E C'nin sürekli olarak davayı ertelemesinin üzerine Ripple tarafından şirket yöneticileri sert açıklamalarda bulunarak davanın bir an önce netleşmesini talep ediyordu. Fakat sonrasında S E C'nin son erteleme isteği şirket tarafından direkt olarak kabul edilmişti. Daha sonrasında Ripple şirketinin avukatı Jeremy Hogan Twitter üzerinden bir belge paylaşarak davanın bu yılın Kasım ayına kadar sonuçlanabileceğini öne sürmüştü. Dava süreci hala devam ediyor. Bakalım Kasım ayına kadar sonuçlanacak mı, sonuçlanmayacak mı? Dijital dolar projesine geri dönecek olursak, projede Ripple dışında başka kimler bulunuyor? Digital Dollar Project Ripple'la olan ortaklığını açıklamadan hemen önce, yani Nisan ayında geçtiğimiz aylarda A B D'deki en büyük finansal sağlayıcı şirketlerden biri olan Depository Trust and Clearing Corporation'la ortaklık kurmuştu. Bu ortaklık kapsamında dijital dolar altyapısının test edilmesi için Project Lithium adında bir proje başlatılmıştı. Bakalım ilerleyen günlerde Digital Dollar Project dijital dolar için başka kimlerle ortaklıklar kuracak? Onları da hep birlikte görmüş olacağız. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte Ripple'ın dijital dolar projesine katılmasını ve sebeplerini inceledik. S E C ile dava süreci devam ederken nasıl oldu da Ripple dijital dolar projesine dahil oldu gibi konulara değindik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve topluluk anketimize katılmayı unutmayın. Yarın başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.